Türklerde yılbaşı kutlanır mıydı? Ayaz Ata en önemli kısmı bu. Noel Baba mıydı?
Nardugan dedikleri Türklerde yılbaşı yoktur. Hiçbir kaynakta, hiçbir yerde geçmez. Zaten Türklerin yılbaşısı ancak bizim birinci Cemre dediğimiz on dokuz yirmi Şubatlara denk gelir ki bu da bunlardan itibaren hükümdar sarayında kutlanır. Ayaz Ata dedikleri ifade aslında Rusya'daki Ded Moroz, Buz Dede'nin tercümesidir. Hristiyanlık kültürü altına girmiş Türkler tarafından kutlanmaktadır. Ama Nardugan diye Türklerin bir yılbaşısı yok. Tur. Gerçek Türk yılbaşısı on dokuz yirmi Şubat gibi başlar ve bu devam eder. Dikkat etmek lazım. Türk kültürü çok zengin bir kültürdür ama olmayan şeyleri uydurmanın hiçbir gereği yok. Çam ağacının da böyle bir yılbaşı geleneğiyle hiçbir bağlantısı yoktur. O Friklerden gelir. Pagan kültürüyle bağlı.